GAP Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı Şanlıurfa'da pamuk üreticilerine yönelik proje geliştirdi. İyi Pamuk projesiyle uydu ve insansız hava araçlarından alınan verilerle çiftçilere teknik destek sağlandı. Çalışmalar sonucunda pamukta üretim giderleri azaldı, üretim miktarı arttı.
Şanlıurfa Türkiye'de pamuk üretiminin yüzde kırk beşini karşılıyor. GAP Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı pamuk üreticileri için İyi Pamuk projesini hayata geçirdi.
Çalıştığımız tarlaya tarla sensörleri, iklim istasyonları ve bunlarla beraber e, uydudan aldığımız görüntüler, uydudan e, dronlarla aldığımız görüntülerden elde ettiğimiz verileri tamamen işleyerek bir e, dijital veri oluşturmaya çalıştık.
Ziraat mühendisleri tohum, ilaçlama, gübreleme, toprak hazırlığı ve sulama konularında çiftçilere danışmanlık hizmeti sundu.
Pamuğun e, ihtiyaç duyduğu e, miktarı ve zamanını da belirlemeye çalıştık. Gübre kullanımını, e, ilaç kullanımını ve su e, kullanımını ihtiyaç duyulan miktarda ve ihtiyaç duyulan zamanda e, verildi bu program kapsamında.
Proje sayesinde gübrede yüzde otuz, sulamadaysa yüzde kırk beş tasarruf sağlandı. Üretim miktarındaysa yüzde on artış yaşandı.
Çiftçinin de aslında istediği bu teknik destek istiyor e, üreticilerimiz. Biz ekimden hasada üreticilerimizin yanında olmaya çalışıyoruz. Yani toprak hazırlığından, tohum ekimi çeşidinin seçilmesinden, e, e, ilaçlamasından, gübrelemesinden, e, sulama suyunun kullanılmasına kadar çiftçilerin yanındayız.
Şu ana kadar projeden bin yirmi beş çiftçi fayda sağladı. Danışmanlık ve teknik destek hizmetlerinin daha da yaygın hale getirilmesi amaçlanıyor.